Arkadaşlar, bugün sizinle Roblox oynuyoruz. Durun arkadaş, sesi kısıyorum. Roblox oynuyoruz. Burhan'la birlikte Roblox oynuyoruz. Beni öldürdüler. Beni öldürdüler. Burhan burada. Lan Burhan gelmiyor. Burhan hadi. Hadi. Hadi Burhan. Hadi la. Woo! Lan ya Burhan. Of. Kanka ya. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi hadi hadi. Uy lan. Uçtuk lan. Ayağıma acı sürttüm arkadaşlar. Ondan öyle bir ses geldi. Uçtum yine. Arkadaşlar biraz ses çok gelebilir. Hatta bayağı bir ses gelebilir. O yüzden çok özür dilerim. Aha gittik. Aha gittik. Oha şansa bak. Oğlum bunu %100'de yapıyordum. Daha şimdi. Oha. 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 Oha lan. Oğlum. Oğlum. Oğlum kaç tane var? Dur arkadaşıma bir soru sordum. O arıyor. Yani sen kimsin? Burada bir şey diyor ama ben anlamıyorum. <laughs> Abo. Oğlum yoldan bir şey geçiyor lan. Lan öldüm ya. Oğlum şansa bak ya. Öf. Oğlum parkur mu vardı? Lan yanlış yazdım. Neyse. Anlarım. Arkadaşlar hem şarj dolduruyorum hem de lan bir de lan ya oğlum ya.
Vallahi arkadaşlar ya. Abo. Yok. Sıkıntı yok yazdım. Aga be, şans bu kadarmış be. Gel lan buraya. Unaladım kendisini, kendisi uçtu lan bana. <laughs> Evet. Oğlum. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, geri döndük derken. Oğlum kestim dur. Burhan, oğlum Burhan nerede lan? Oğlum Burhan orada kaç saattir? He, Burhan geldi. Oğlum klavye de öyle bozuk ki. Annemin eski telefon olduğu için. Neyse. Tamam. Oğlum Burhan. Oğlum daha az önce geldi. Lan aba o senin yapacağın. Ya oğlum ya o kimdi ya? Ya yapacağın işi ya. Ya vallahi. Üf. Oğlum. Oğlum yine uçurdular ya. Oğlum bir rahat vermediler. Yemin ederim bir rahat vermedim. Hay senin ya. Gitti ya yine. Öf. Hayat bu kadarmış be Burfan'a. Lan Burfan'a diyorum, Burhan. Adı böyle ya. Bir an kafam karıştı. Lan yeter la. Bak yemin ederim yeter ya. Oğlum. Ultimi kullanıyorum, başka bir arkadaş geliyor. NASA diye bir arkadaş. Bak hadi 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 lan. Uy. Evet, kalbim durdu. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hoppa geldik. La tövbe tövbe. Gel lan. Allah. Yine uçtum. Ne? Bir daha zor olur kanka. Evet diyeceğim. Evet. Evet diyeceğim. Evet. Ya of. Oğlum. Ya oha ya. Basma. Sakın basma. Bastım ki bile. <laughs> Sakın basma diyen arkadaşım çok geç dediği için arkadaşlar. La oha la. Oğlum o noob mu Steve mi? Ben anlamadım. Noob mu Steve mi? Kol gövdesi mövdesi Steve. Oha la kaç vuruyor? Eldiven oha. Oğlum öyle lan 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 lan. Tamam gel gel gel. Gel gel gel. Gel dedim la gel. La gel gel. Mal var ya mal ya. Oğlum. Oğlum bu arada Burhan'a demedim. Şu bebeğe diyorum bak, şu siyahlı bebe var ya oğlum bir git. Oğlum bir git lan, bir git oğlum, senle yapmayacağım. Oğlum o ha, git nasıl yap sen. Hadi gel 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 gel. Gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan. Hoppa sonunda. Seni bir yoluymuş. Bir tanesi mi? Bir tanesi mi? Of erkek ya. Uçtuk yine. Oğlum havalar fena sıcak ya. Arkadaşlar sizin orada kaç derece la? Bizde fena derece. 30, 35, 40. Bazenleri telefonda 41 gösteriyor. Yalan olmasın da. Öyle. La bak sen la. Ya. Ya oğlum ya. Oğlum bebe geldi ortamıza. Oğlum bak git oğlum. Lan bir git kanka ya. Oğlum bak. Bak yine ya. Oğlum Burhan nerede? Ben anlamadım. Yine şans için çıkıp tekrar gir diyor bizim beyefendimiz. Girdik arkadaşlar. Geri giriyoruz onun yanına. Evet. En mantıklı yerdeyiz. Ne diyorum lan ben? <laughs> Şimdi giriyorum ben. Girdim. Giriyorum. He arkadaşlar geri geldik. Lan oğlum ben öldürme serisini almışım. Oğlum ben öldürme. Oğlum ben ne oldu? Oğlum kill streak almışım lan. Geliyorum. Dur şuna bir geliyorum yazayım. Geliyorum. Geliyorum. Şimdi şu bunu alalım. Oğlum fena kasıyor bu arada ya. Oğlum video çekince fena kasıyor. Video çekmeyince var ya öyle, yani video çekince öyle kasıyor. Normal yani çekmeyince var ya. Oha lan! Işınlandık lan! Oha! Oha!
Oha oğlum. <laughs> Yine oldu. Parkur nerede? Parkur. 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 Video şansı. Video şansı. Ara video şansı dedim. Hadi la. Dur. Oğlum gel. Lan nereye? La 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 la. Uçuyor. Gel. Gel. Heh. Tamam. Gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Yaparsak ne olur? O parkuru ne yaparsak ne olur dedim. O parkuru yaparsak ne olur dedim. Lan ben bir yere gidiyorum ama. Aha. La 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 la. Li. Tamam. Tamam, parkur yapıyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi. Oğlum ya hareket ediyor ya. Olamaz. Hadi geç. Adam. Yes yes yes. Lan. La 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 gidiyor. Heh. La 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 la. Hayır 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 hayır. Oğlum bir şey oluyor. Oğlum bu ses ne? Korkmaya başladım. Ne yapacağız? Öldüm. Evet. Mük. Oğlum devamı yoktu ki onun. Bak. Devamı yoktu la. Oğlum tekte attık la bu arada. <laughs> Oğlum yine tekte yine tekte yine tekte yine tekte, ben anlamadım. Herhalde bu video şansı. Evet. Lan gel lan, sataşıyor la bir de bana. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Adam vefat etti, dur. La hoppa, ne oldu? Kazıkladım seni. Kazıkladım seni. Gel lan buraya. Lan oğlum. Oğlum kaçıyor bak, kaçıyor bak, korkak. Gel lan kardeş. Hoppa. Hoppa. Öldü.
Gel. Beni de bir zehirle ya başkan. Beni de bir zehirle ya. Beni de bir zehirle. Çok sevinirim. Kanka. Oğlum bak. La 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 la. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buyurun şu NASA arkadaşlar. Evet. NASA Burhan bir dur bir psikopat gülüşünü yapsın. Evet arkadaşlar, annem aradı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyor NASA'mız. Dur bir Burhan'dan psikopat gülüşünü yapmasını isteyeceğim. Psikopat gülüşü yap bir. Psikopat gülüşü yap dedim. NASA da bana pis pis bakıyor. Psikopat gülüşünü yap dedim. Hala bizimki dans ediyor. Aha. Başla oğlum, bu çok komik la. Oğlum bayağı komik. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim Burhan hala psikopat gülüşünü yapıyor. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.